Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Arkadaşlar artık kampımızın son 2 günündeyiz. 44. gündeyiz ve son bölüm, son konu grafik problemleri. Her sene mutlaka bir tane sorunun geldiği grafik problemleri konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Sorularımıza başlayalım. 3 saat süren bir yarışta bir otomobilin her bir saatte attığı tur sayılarıyla ilgili sütun grafiği verilmiştir. Yani bakın ne demiş? 1 saatte 20 tur, 2 saatte 70 tur, 3 saatte 60 tur. Bu otomobil yarışın son 1 saatinde sabit hızla ilerlediğine göre yarışın başlangıcından itibaren 140 dakika sonra toplam kaç tur tamamlanmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar 140 dakika ne demek? 140 dakika. Şöyle yazalım. 2 saat 20 dakika demektir. Şimdi o zaman birinci saat belli, ikinci saat belli. Üçüncü saatten de 20 dakika. Bak burada birinci bölümde 1 saat, 1 saat. Sonra şu üçüncü saat demişiz de bunun da 20 dakikasını alacakmışız. Zaten birinci saatte 20 idi. İkinci saatte 70'ti. Üçüncü saatte bakın burada bir son saatte 60 tane tur atmış. Yani 60 dakikada 60 dakika yani bir saatte 60 tur atıyor. O zaman 20 dakikada kaç tur atar? Hocam 20 tur atar. İşte bana bunların toplamını soruyor. Topladığım zaman sorumuzun cevabı kaç olur? 110 olur diyeceğiz arkadaşlar. Dairesel grafik bakın ne demiş? Bir okuldaki 140 erkek ve 100 kız öğrenciye bir soru sorulmuş. Öğrenciler bu soruya evet, hayır ya da fikrim yok cevaplarından birini vermişlerdir. Bu 240 öğrencinin tamamı verdikleri cevapların sayıca dağılımı aşağıdaki gibidir. Evet cevabını veren erkek öğrenci sayısı, fikrim yok cevabını veren tüm öğrencilerin sayısının 4/3 katına eşittir. Bakın şuradan başlamak mantıklı. Evet cevabını veren erkek öğrenci sayısı fikrim yok tüm öğrencilerin sayısı 4/3 katına eşittir. Evet cevabını veren kız öğrenci sayısı kaçtır? O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Burası 150 derece, burası 120 derece ve buraya kaç derece kalıyor? Hocam buraya 90 derece kalıyor. Şimdi burayı sadeleştirsem, yani mesela hepsi 30'a bölünüyor ya, buraya ben 3A desem, 30'a böldüm 5 kaldı, 5A oldu. Burası 4A oldu. Yani 3A artı 4A artı 5A tüm öğrencilerin sayısı 240'tır. Topladık 12A eşittir 240 ise A buradan kaç olur? 20 olur. A 20 ise fikrim yok diyen 60 kişi. Evet diyen 100 kişi, hayır diyen 80 kişiymiş. Bakın şunları bulduk. Şöyle yuvarlak içine alayım. Şimdi bakın ne demiş.
140 erkek 100 kız varmış. Evet cevabı veren, şöyle diyeyim, evet var. Bakın. Sonra hayır var. Şöyle yazalım. Fikrim yok diyenler var. Fikrim yok. Şuradaki kızlar var. Bir de erkekler var. Şöyle bir tablo yapmak istedim size. Evet cevabını veren erkek sayısı, yani buradaki erkeklerin sayısı. Fikrim yok cevabını veren tüm öğrencilerin, fikrim yok diyen öğrencilerin sayısı kaçtı? Bakın fikrim yok 60 kişiydi. Buradaki tüm öğrencilerin sayısı 60 kişinin 4 bölü 3 katına eşitmiş. X çarpı nedir? X eşittir 60'ın 4 bölü 3 katına eşitmiş. Kaç eder? 80 eder. Demek ki burada erkeklerin sayısı kaç oluyormuş? 80. Evet diyen erkekler 80 kişiymiş. Evet diyen kızları soruyormuş arkadaşlar bakın. Evet diyen kızları. Şimdi bana şunu söyleyin. Evet diyenler kaç kişi? Hocam evet diyenler 100 kişi. Bakın buraya yazdık. Madem evet diyenler 100 kişi ise 80 tanesi erkek olduğuna göre 20 tanesi ne olacaktır? Kız olacaktır. O zaman doğru seçenek A şıkkında vardır deriz. Bakın çizgi grafiği. Bir şehrin 5 gün boyunca ortalama sıcaklık değişimi verilmiş arkadaşlar şöyle. Diyor ki bize pazartesi günü 10 derece, salı günü 5 derece, çarşamba günü 15, perşembe günü 20 derece, cuma günü 10 derece. Cuma günü bir önceki güne göre %50 azalmış. Cuma'ya bakalım. Bir önceki gün 20 idi, şimdi 10 olmuş, %50 azalmıştır. Doğru. En yüksek sıcaklık perşembe günüdür. Evet bakın maksimum değeri almış perşembe. 5 günlük sıcaklık ortalaması. Pazartesi 10, salı 5, çarşamba 15, perşembe 20, cuma 10. Ortalaması dediği için 5 günün ortalamasına bölüyoruz. Toplayalım yukarı 15, 30, 50, 60 bölü 5 olur. Demek ki ortalaması kaç olur? 12 santigrat derece olur. Bu da doğru. Demek ki doğru seçenek 1, 2 ve 3. Yine ÖSYM tarzı bir soru bakın. Bir müzik okulunun piyano, keman ve gitar sınıflarındaki kadın ve erkek öğrencilerin cinsiyetine göre dağılımı birinci grafikte. İkinci grafikte ise ne yapmış? Bunların keman kaç kişi, piyano kaç, gitar kaç kişi olduğunu dağılımı verilmiştir. Bu okulda piyano sınıfındaki öğrencilerin %80'i, keman sınıfındaki öğrencilerin %60'ı kadındır demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Yine burası 90, 150 daha. Hocam ne yapar? 240 olur. O zaman buraya 120 kalır. Şimdi keman 120 demiştik. O zaman şöyle yazalım. Kemanda 120 kişi olsun. Piyanoda 90 kişi varmış. Gitarda 150 kişi varmış. Tabii bu orantı da olabilir ama hani bana oran sorduğu için x mix dememe gerek yok. Direkt bu D açıları yazıyorum. Şimdi diyor ki piyano sınıfındakilerin %80'i, 90'ın %80'ini hesaplayalım arkadaşlar. 72. Demek ki piyanonun 72 tanesi kadın.
Erkekler o zaman çıkartırsa kaç olur? 18 mi olur? Evet, 18 olur. Peki diğeri ne demiş? Kemanın %60'ı. Yani 120'nin %60'ını hesaplayacak olursak 72 olur. 72'si kadın, 48'i ne olacaktır? Erkek olacaktır. Peki gitarı bilmiyoruz. O zaman buraya x desek toplam 150 olacağına göre 150 eksi x diyelim. Şimdi şurayı sileyim. Şurası kalabalık etmesin. Şimdi bakın ne demiş bize. Diyor ki erkek sayısı bakın şurası 160 derece, bura 200 derece. Demek ki erkeklerin sayısının kadınların sayısına oranı açılarla doğru orantılıdır. 160 bölü 200 yazabilirsiniz. Erkeklerin sayısı şunların toplamı 48, 18 daha kaç yapar? 66 olur galiba. 66 artı 150 eksi x erkeklerin sayısı. Kadınların sayısı da 144 artı x'miş. Bakın burada da sadeleştiriyorum. 40'a böldüm. 4 kaldı, 5 kaldı. 4 bölü 5 yaptık. Şimdi burada içler dışlar yapalım arkadaşlar. Dikkatlice içler dışlarımızı yapalım. Burası 206 oluyor. 206, 216 oluyor. Yanlış olmasın. 216 çarpı 5 eksi 5x artı eşittir diyeceğiz. 444 çarpı ne diyeceksiniz? 4. 144 çarpı 4 yanlış söylemeyelim. Artı 4x. Burası 1080. Burası eksi 5x. Burası 576. Burası artı 4x. 1080'den bir kenarda 576'yı çıkarıyorum. 4, 0. Ne kaldı? 504 kaldı. Bakın bunu bu tarafa attık. Burada da 9x kaldı. Demek ki 504'ü 9'a böldüğümüz zaman ne yapar? 56 olur. X 56'ymış. Bu ne demek? Gitar çalan kadınlar 56 kişi. Bakın şurası 56 kişi. Erkekler 150'den 56'yı çıkartırsak kaç yapar? 94 kişi olur. Bana bunları böl diyor. 56'nın kadın sayısının erkek sayısına oranı diyor. Her tarafı 2'ye bölersem 28 bölü 47 olur. O da hangi şıkta var? D şıkkında vardır deriz. Gerçekten de bu çok güzel bir ÖSYM sorusu. Diyor ki A ve B tuz karışımları içerisindeki tuzlu su karışımı tuzla su miktarları şekildeki gibi gösterilmiştir. A'dan 40, B'den 10 kilogram alınırsa son durumdaki tuz yüzdesi ne olur demiş. Şimdi biz A kabına bakalım. A kabında tuz bölü karışım yapıp yüzde çarparsak A kabının yüzdesini buluruz. A'daki tuz 20 kilogram. Toplam karışıma bakalım. 20 tuz var. 12'de su var. Hocam 32 kilogram oldu. Yüzde çarpacağız. O halde ne yapar burası? Bakın 4'e bölsem. Burada 5 kaldı. Burada 8 kaldı. 500 bölü 8 oldu. Demek ki A'daki karışım %500 bölü 8'lik. B'ye bakalım şimdi. B'ye. Tuz bölü karışım çarpı 100 yapacağız yine. Yüzdesini bulmak için taktiğimiz buydu. B'deki tuz miktarı bak buradan bakıyorum 12.
Toplam karışım 12 tuz var. 8'de su var. Toplam karışım 20. Yüzdesini bulmak için yüzde çarptık. Sadeleştirdim. 5 kaldı, 60 oldu. Demek ki bu da %60'lık oldu. Şimdi burayı baloncuk metoduyla çözüyorduk. Hatırlayalım. Şu birinci karışım, şu ikinci karışım. Bunları birleştiriyorum. Şöyle üçüncü bir karışımı elde ediyoruz. Bakın bunları toplayacağız tabii arkadaşlar. Şimdi birinci karışım %500 bölü 8'i tuzmuş. Peki bundan 40 kilogram al diyor. İkinci karışımın %60'ı tuz demiş. Bundan 10 kilogram al. Karıştır. 40 ile 10'u topladık 50. Son durumdaki yüzdesi x olsun. Şimdi burada çarpma işlemini yapalım. 500 bölü 8 çarpı 40. 60 çarpı 10. 50 çarpı x. Her birinden birer tane sıfır siliyorum. Bakın her bir işlemden. 50 bölü 8, 50 ile 40'ı çarptık. 2000 bölü 8 oldu. Artı 60 eşittir 5x. 2000'i 8'e bölersem 250. 60 çarpı 60 eşittir 5x. 310 eşittir burada 5x olur. X buradan böldüğüm zaman kaç eder? 62 olur. Yani doğru seçenek A şıkkı arkadaşlar. Şimdi bakın ne demiş? Aşağıda iki ağacın boylarının yıllara göre doğrusal değişimi gösterilmektedir. Buna göre ikinci ağaç dikildikten kaç yıl sonra iki ağaç boyları eşit olur demiş. Şimdi birinci ağaca bakalım. Birinci ağaç 3 yılda, bakın 3 yılda, şu 3 yılda 2 büyümüş. O zaman şu birinci ağaç 3 yılda 2 birim 2 santimetre büyürse 1 yılda 2 bölü 3 santimetre büyür. Dikildiğinde boyu 1 santimetreymiş. Bakın dikildiğinde boyu 1 santimetreymiş. Sonra ne yapmış? Her yıl 2 bölü 3 büyüdüğü için demek ki birinci boyun, birinci bitkinin büyüme denklemi 1 artı 2t bölü 3 şeklinde yazılır. Şurası 3. Evet, orayı düzgünce yazayım arkadaşlar. 1 artı 2t bölü 3 diyeceğiz. İlk dikildiğinde boyu 1 santimetre. Sonra her yıl 2 bölü 3 büyüdüğü için denklemi bu. Şimdi ikinciye bakalım. İkinci birinciden 6 yıl sonra dikilmiş. Dikkat edin. Bu 6 yıl sonra bu dikiliyor. 6 yıl sonra diyelim. Peki bu ne yapmış dikkat ederseniz? 1 yılda 2 büyümüş, görüyor musunuz? Her yıl 2 büyüyor. Dikildiğinde boyu 1 santimetreymiş ve her yıl 2 büyüyor 2T. Şimdi o zaman bu önce bir 6 yıl geçsin. 6 yıl sonra bakın 6 yıl ne yapar? 6 koyun T yerine. Hocam 1 artı 6 çarpı 2 bölü 3'ten ne yaptı? 4, 5 oldu. Şu anki boyu 5.
Ve yine her yıl 2 bölü 3 büyümeye devam edecek. 5 artı 2 bölü 3 çarpı t diyelim. Bunun da 1 artı 2t diyelim. İsterseniz T2 diyelim arkadaşlar. T1. Ne yaptık? Bunları zaman olarak eşitledik birbirine. Şimdi diyor ki ikinci ağaç dikildikten kaç saat sonra kaç yıl sonra boyları eşit olur diyor. Eşitleyelim. Şimdi bana şunu söyleyeyim. Biri karşıya attım 4 oldu 5 eksi 1'den. Burada da 2 tane T2 eksi 2T2 bölü 3 oldu. 4 eşittir. Payda eşitlesem 4T2 bölü 3 olur. Sadeleştirelim, 4'ler giderse T2 eşittir 3 olur. Yani ikinci fidan dikildikten 3 yıl sonra boyları eşit olur deriz. Ve gerçekten de çok da güzel bir soruydu. Şimdiki sorumuza bakalım. Bir sağlıklı beslenme kampına katılan 4 kişinin ağırlıkları bir hafta aralıklarla ölçülmüştür. Bu kişilerin ikinci ölçümdeki ağırlıkların birinci ölçüme göre değişimi gösterilmiştir. Bu 4 kişinin ortalaması ilk ölçümde 60 kilogram olduğuna göre ikinci ölçümde kaç kilogramdır? Şimdi o zaman bakın, birinci kişi, şu ikinci kişi, bu üçüncü kişi, dördüncü kişi nasıl değişiklik olmuş ona bakalım. Arkadaşlar birinci kişi 1 artmış. 1 kilo artmış. İkinci kişi 3 kilo zayıflamış. Üçüncü kişi 2 kilo artmış. Dördüncü kişi 2 kilo zayıflamış. O zaman ne kadar toplamda ne kadar değişmiş ona bakalım arkadaşlar. Burayı topladığım zaman ikiler gider. Ne olur? 1 eksi 3 artı 2 eksi 2'den eksi 2 olur. Peki ortalamasını bulabilmek için, ortalama ne kadar değiştiğini bulabilmek için de şöyle yazmamız lazım arkadaşlar. Eksi 2 toplamları 4 kişi, eksi 1 bölü 2. Yani 0,5 ortalaması azalacaktır. 60 kiloydu. 0,5 azalacaktı. Çıkartırsak ne yapar? 59,5 kilo olur. Dolayısıyla ne diyecekmişiz? 59,5 olur diyecekmişiz. Cevabımız E şıkkı. Sadece siyah, beyaz ve kırmızı otomobillerin bulunduğu bir galeride otomobiller renklerine göre sayıca dağılımı şekil 1. Bu otomobillerin viteslerinin otomatik veya manuel olmasıyla dağılımı ise şekil 2'dedir. Bu galerideki siyah ve beyaz renkli otomobil sayıları birbirine eşit ve otomatik vites otomobil sayısı 40'mış. Buranın 40 olduğunu vermiş. Bu galerideki beyaz otomobil sayısı kaçtır? Şimdi siyah ve beyaz eşitmiş. O zaman şöyle diyelim, açılar eşit olacak. Yani toplam 360'tı. 60'ı çıkarttım. 60'ı çıkarttım hocam. 300 kaldı. 150 derece burası olur. Yine 150 derece burası olur. O zaman şöyle yapalım. Kırmızı, sonra beyaz, sonra siyah var.
Peki. Şimdi bu 60 derece hepsi 30'un katı, dikkat edin. O zaman 30'a bölelim. Ben buraya 2A diyelim. 30'a böldüm 5A diyorum. Buraya 5A diyorum. Kırmızı 2A, beyaz 5A, siyah 5A. Bu sayıca dağılımları. Peki ne diyorduk? Manuel ya da şeye mi bakacaktık arkadaşlar? Evet. Şimdi burası kaç derece? 200 derece. O zaman şöyle yapalım. 200 derece, 200 derece 40 tane ise acaba 160 derece kaç tanedir diyelim. Şimdi burada orantı kuralım. 200 çarpı x eşittir 160 çarpı 40 diyorum. 40'a böldüm. Kaç etti? 5 oldu. 5x eşittir 160. X buradan kaç olur? 32 olur. Demek ki burada da 32 tane araç var. Toplam araç sayısı 40 ile 32'nin toplamı şuradaki araçların toplamına eşittir. Yani 72 eşittir 12A olursa A sayısı buradan kaç olur? 6 olur. Bana beyaz otomobilleri soruyor. Yani bana 5A'yı soruyormuş. 5A 5 çarpı 6'dan kaç tane olur? 30 tane olur. Yine ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. Bakın bu soruda ne demiş? Bir çiftçi bahçesinde topladığı üzüm, incir ve kayısıları kurutmaya bırakmıştır. Aşağıdaki grafikte bu meyvelerin kuruduğunda kaybettikleri ağırlıkların yüzdeleri verilmiş. Mesela üzüm %50'sini kaybetmiş, incir %25'ini, kayısı %40'ını kaybetmiş. Kuruduktan sonra bu meyvelerin toplam ağırlıklarını kuruduktan sonra dikkat. Bakın kuruduktan sonra bu meyvelerin toplam ağırlıklarının türlerine göre dağılımı şekildeki gibi gösterilmiştir. Kurutma sürecinde meyvelerin toplam ağırlığı 375 kilogram azaldığına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakın ne demiş? Kurutma sürecinde bu meyvelerin toplam ağırlığı 375 kilogram azalmıştır demiş. Şimdi o zaman şöyle diyelim mi? Şurada kaç derece arkadaşlar? Burası 120, 150 daha 270, burası 90 derece. Şimdi o zaman kuru incire bakalım. Şu kuru, şu incir yazalım. Başka kim var arkadaşlar? Üzüm var. Üzümü yazayım şuraya. Başka kim var? Kayısı var. Peki. Şimdi incir 90, 120. Hepsi 30'un katı olduğuna göre burada 3A kalsın. Burada 4A, burada 5A kalmış. Bakın burası 3A, burası üzüm 4A, burası 5A. Şimdi yaş hallerine bakalım. Yaş halleri ne kadar kuruduklarını da bulabiliriz şimdi. Şimdi bunun %50'si gitmiş. Kimin? Üzümün %50'si gittiğine göre o zaman 6A'ymış yaş hali. Yarısı gitmiş, yarısı kalmış. Peki dikkat edin. İncirin ne kadar gitmiş? %25'i. Yanlış, burayı yanlış yazdık arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şimdi üzümün %50'si gitmiş. Üzüm 4 ayda, demek ki başlangıçta 8 aymış. İncirin 4'te 1'i gitmiş. Kuru hali bakın o zaman şöyle yapalım. İncire biz i diyelim. %25'i gitmiş, %75'i kalmış. Kalan kısım ne olacakmış? 3A olacakmış. Demek ki incirin 3 bölü 4'ü 3A olursa incirin yaş hali 4A olur. Bakın burada 4A olduğunu buldum.
Peki aynısını kayısıda yapalım. Kayısının %40'a gitmiş, %60'ı kalmış. %60'ı kalmış 5A demişiz. Sadeleştirelim, düzenleyelim arkadaşlar hızlıca burayı. Ne yapalım? 20'ye bölelim. Burada 3 kaldı, burada 5 kaldı. Demek ki kayısının yaş hali 25A bölü 3'müş. Buraya da 25A bölü 3 yazdık. Şimdi gidenler. Gidenler ne kadarmış dikkat ederseniz arkadaşlar? 375. Bakın incir ne kadar azaldı? A. Üzüm ne kadar azaldı? 4A. Peki kayısının ne kadar azaldığını bulabilmek için de 25A bölü 3'ten 5A'yı çıkarıyorum. 10A bölü 3 çıktı. Yani bu A'nın, bu 4A'nın ve 10A bölü 3'ün toplamının 375 olduğunu söylemiş. Peki düzenleyelim burası. Kaç? 5A oldu. 15, 25A bölü 3'ün 375 olduğunu sordu. Dolayısıyla düzenleyecek olursak A buradan kaç yapar? 45 olur. A'nın 45 olduğunu bulduk. Peki bana ne demiş? Şimdi gelelim sorularımıza, her şeyi bulduk. Diyor ki çiftçi 360 kilogram üzüm toplamıştır. Üzüme biz ne demiştik? 8A demiştik. A'yı da 45 bulduğuma göre 8 çarpı 45'ten kaç yapar arkadaşlar? 360 yapar. Birinci öncül doğru. İkinci de ne demiş? Kayısı kuruduktan sonra ağırlığı 225 kilogram olmuş. Kayısı kuruduktan sonra demiş. Yani 5A'yı soruyor bakın. Burada 5A'yı soruyor. A'yı biz 45 bulduğumuza göre 5 çarpı 45'ten 225 olur. Bu da doğru oldu. İncir kuruduğunda 45 kilogram su kaybetmiştir. İncir ne kadar kaybetmiş? A kilogram kaybetmiş. Yani bana A'yı soruyor hocam. A'yı da ben kaç bulmuştum? 45 bulmuştum. O zaman üçüncüsü de doğru. Demek ki doğru seçenek 1, 2 ve 3 olur diyecekmişiz. Böylelikle 44. günümüzün videosunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Yarınki videoda, son videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.